Hı hı, geldik. Bade bırakmadı beni, Ezel'e getirdi.
Ha, iyi. Yalnız kalma. Geleceğim zaten ben. Ee, bir şeyim var. Bir işim var. Onu halledeyim geleceğim. Ne alayım sana? Ee, şey oluyor mu? Neydi onun adı? Aşure mi? Aş aşerme miydi? Karpuz falan çekiyor mu canın?
Seni çekiyor, seni. Yani bir de bademli dondurma. Çabuk gel ama.
Geleceğim, geleceğim merak etme. Geleceğim.
Ne oluyor?
İyisin değil mi? Bir, bir şey anlatacağım ama iyi oldun değil mi yani?
Ezel'le mi ilgili? Anlat hadi anlat çabuk.
Ya ben çok kötü patladım Azat.
Ne oldu?
Birlikte değillermiş ki. İş yapıyorlarmış yani. Eyşan casusuymuş Ezel'in.
E ne güzel işte, aldatmıyor yani seni.
Ama öyle değil işte. Bunu öğrendiğimde bas bas bağırıyordum Eyşan'a hala Ezel'e aşıksın diye. Annesinin evinde kadın hasta uyurken rezillik. Eyşan'ın gerçek yüzünü göstereyim derken kendimi deli durumuna düşürdüm.
E, Ezel'le aran?
Ya işte. Sonuçta yalan söyledi o da. Gizli gizli buluştu Eyşan'la. Mahcup yani. Ama ben de mahcubum, rezil oldum. Eyşan'ı gör bir de. Fedakar kadın. Nasıl iyi, nasıl zarif. Azize olmuş gerçekten. Ama tuhaf.
Nasıl tuhaf?
Yani böyle nazik nazik gülüyor falan ama. Azat ben korkuyorum galiba bu kadından. Nasıl başa çıkacağım onunla, koca kadın. Beceremedim de zaten, yüzüme gözüme bulaştırdım. Rezil oldum. Bana göre değil ki böyle şeyler.
Hmm. Bence kaç canını kurtar.
Belki de. Zaten yine buluşuyorlar. Bir bağış günü hayır işi bir şey varmış. Eyşan organize ediyormuş. Birlikte gidiyorlar.
Ciddi misin? Bulduk işte ne yapacağını.
Ne yapacağım?
Öncelikle saçlarını... Tamam ya, kalk hadi kalk. Kalk, bağış gününe yetişeceksin hadi. Sen telafi etmek istemiyor musun? Ezel'den vaz mı geçeceksin? Tamam o zaman hadi.
Canım, görev yerini terk etmişsin yine.
Geliyorum, yoldayım.
Benim çıkmam gerek ama.
Bir dakika bekle ya, bir dakikacık.
Tamam.
Yetiştin mi?
Nereye yetiştin mi? Olmaz. Olmaz. Gelemezsin ben de.
Neden?
Eyşan geliyor ama.
Hadi iş için o, keyfimden değil.
Doğru mu anlamışım? İş hayatında Eyşan'la olacaksın, arta kalan zamanlarında benimle olacaksın.
Canım bilmediğin şeyler var. Bu, bu benim düşmanım olan adam, Kenan. Çok tehlikeli bir adam. Nasıl korurum ben seni orada?
Ya o adam Eyşan'a bir şey yaparsa?
Eyşan'a bir şey yapmaz o. Benimle gelirsen Kenan öğrenecek seni, olmaz.
E söylediğin kadar tehlikeli bir adamsa seninle gelmezsem de elinde sonunda öğrenecek. Her yerde birlikteyiz. Beni korumak istiyorsun. Tamam. Koruyacaksın da. Senin yanındayken bana bir şey olmaz ki, ben korkmuyorum.
Ya ben korkuyorsan?
O zaman elini tutarım. Hatırlıyor musun bana ne demiştin? Şimdi elimi tut. Ama bırakırsan mahvolurum demiştin. Bak tuttum işte. Ama şimdi sen benim elimi bırakıp Eyşan'a gidersen o zaman ben mahvolurum.
Tuvalete bile gitmeyeceksin. Hiç ayrılmayacaksın yanımdan. Bir saniye bile.
Tamam, ben de onu diyorum işte. Hadi.
Burada çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.